İki madalya kazanarak büyük bir başarıya imza attı. Alp disiplini dev slalom final yarışında mücadele eden Eda Nur Biçer altın madalyanın sahibi oldu. Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi son on altı turu rövanş maçında İskoçya ekibi Rangers'la Ibrox Stadyumunda karşılaşacak. Mücadele öncesi teknik direktör Mourinho açıklamalarda bulundu, şu ifadelere yer verdi. Geçtiğimiz haftaki sonuçtan sonra kendimi kırılmış hissetmiyorum. Rangers iyi bir takım ve bizim de bu turu atlama şansımız var.
The reason why we are in
İşimizi yapmalıyız.
in competitions is
İstanbul'da çok zor bir maç oynadık.
face
Günün sonunda bizden çok farklı bir takım değiller.
courage,
Sürekli hata yapan. Eğer biz aynı hataları yaparsak elenmeyi hak ederiz. Bakalım yarın akşam ne olacak?
outside the pitch, I don't think we have any.
Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi son on altı turu rövanşında deplasmanda İskoçya ekibi Rangers'la oynayacağı maçın hazırlıklarını dün akşam saatlerinde yaptığı antrenmanla tamamladı. Ibrox Stadyumunda teknik direktör Mourinho yönetiminde basın mensuplarına açık gerçekleştirilen idman, ısınma ve çabukluk çalışmalarıyla başladı. Ardından iki gruba ayrılan oyuncular beşe iki top kapma ve pas çalışması yaptı. Antrenman dar alanda yapılan çift kale maçla noktalandı. Galatasaray Süper Lig'in yirmi sekizinci haftasında Antalyaspor'la oynayacağı maçın hazırlıklarını dün yaptığı antrenmanla sürdürdü. Kemerburgaz Metin Oktay tesislerinde teknik direktör Okan Buruk yönetiminde dinamik ısınmayla başlayan idman iki grup halinde sekize iki pas çalışmasıyla devam etti. Antrenman taktik çalışmayla sona erdi. Galatasaray saat on yedide yapacağı idmanla hazırlıklarını tamamlayacak. Beşiktaş Süper Lig'in yirmi sekizinci haftasında deplasmanda Konyaspor'la oynayacağı maçın hazırlıklarına devam ediyor. Nevzat Demir tesislerinde teknik direktör Ole Gunnar yönetiminde yapılan antrenman kondisyon ve taktik çalışmasıydı. Pas ve beşe iki top kapma çalışmasıyla başlayan idman taktiksel çalışmanın ardından şut çalışmasıyla sona erdi. Trabzonspor yeni teknik direktörü Fatih Tekke ile birlikte taraftara açık antrenman gerçekleştirdi. Taraftarları selamlayan Tekke, antrenman öncesi yaptığı açıklamada normalleşme sürecini başlattıklarını belirterek bir şeyleri inşa ederken bir şeyleri ise tamir edeceklerini söyledi.
Kendi oyunumuzu yeni bir oyun inşa etmenin temelleriyle ilgili çalışmalarımız olacak. Ee, hava çok güzel.
Takımın içerisindeki, evet hocam.
Hava çok güzel. Hava güzel. Takım içerisinde yani bir gün daha bir gün oldu. Belki de birçoğu e, ekibimin birçoğunun ismini tanım bilmiyordur. Onlar öyle sizin dediğiniz gibi olmuyor <laughs> maalesef. Öyle biraz zaman geçmesi lazım. Onlara da söyledim bunu. Ee, benim için herkes her şey çok kolay, şöyle net. E, ne söylüyorsak e, ona inanabilirsiniz. E, ağzımıza ne çıkıyorsa o. Dolayısıyla bu e, iletişimi belki bazen e, şu an için iyi gidiyor ama bazen pro- problemler de olacaktı gayet doğal olarak. İlk gün, ilk hafta heyecanımız var. Bizde de var. Ee, Sürecimiz kolay değil. Evet, her şey çok olumlu gözüküyor ama bir hoca gelmiş, bir teknik adam gelmiş, bir şeyleri inşa edecek ve bu arada bir şeyleri tamir edecek.
Ejder üç bin iki yüz Palandöken Konaklı Kayak Merkezleri sunar.